Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber altın oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Among Us mı? Among Us'ı kim açtı? Aa, ilk defa görüyorum. Neyse. Başlayalım. Ay başlayalım diyorum ya. Çık şuradan. Abi iki dakika öleceğim ya. Arkadaşlar şey yapacağım çünkü. E, neydi? Bugün arkadaşlar challenge yapmaya çalışacağım. Yine aynı şekilde bir tur oynayacağım. Bakalım bir tur oynadım mı? Ne olacak? Yani bir turda kaç yapacağım? Onu öğrenmeye çalışacağız bugün. Bakalım bir tur. Sadece bir tur oynayacağım. Bakalım parayı kaç yapacağız? Buna göre oynayacağım arkadaşlar. Başlayalım. Bir turda oyunu bitirmeye çalışacağız. Yani bir tur oynayacağım. Bakalım parayı kaç yapacağım. Ona göre hesaplayacağız arkadaşlar. Şu an on dokuz. Yükseliyor hızlıca, yirmi altı. Among Us da güzelmiş ya. Among Us karakteri. Kim açtı acaba? Kar falan yağıyor ya. Umut'un okulundayım. Bu arada üşüyorum arkadaşlar. Siz de... Abo! Telefon dönmedi ama. Tekrardan. Çünkü arkadaşlar yemin ederim telefon dönmedi. Şöyle Umut'un okulundayım dediğim gibi. Çok aşırı üşüyorum yani dışarıda sizin için video çekiyorum. İçeride oturanlar falan var ya, ondan çekemiyorum. Çekersem içeride sessiz çekebilirim anca. Ama ben sizinle bazen konuşmak istiyorum. <clears throat> Bu arada iki yüz kırk abone olmuşuz. Gerçekten size çok teşekkür ederim. Hızlıca üç yüz aboneye doğru ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Siz de desteğinizi esirgemeyin. Ben sizin için bu soğuklukta video çekiyorum. Lütfen. Size desteğinizi esirgemeyin. Abo keşke oradan gitseydim ya. Şöyle üç lira üç liradır. T harfini bulduk. Kutuyu alalım. Kutu daha önemli. Paralar da önemli de kutu daha da önemli yani. Üf, arkadaşlar bir sürü soda, bir sürü kek getirdim de içemiyorum. Bu oyun hani hareketli bir oyun ya. Diğer videolarda içeceğim ama. Bundan sonra bir video daha çekeceğim. Bu arada hangi videoları çekmemi istiyorsanız onları da yorumlar kısmında yazmayı kesinlikle unutmayın. Bin yapmaya çalışacağım ya. Bin yaparsam tamamdır. Binin üstüne çıkmayacağım. Bin iyidir abi. Bin yapmaya çalışacağım aynen.
Abo. üç yüz kaç? Tam göremedim de. üç yüz yetmiş dokuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de parayı üç yüz yetmiş dokuza çıkardık anca. Ne yapalım arkadaşlar, bugünlük de bu kadar oldu. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, elbette arkadaşlar uzun videosu gelecektir bunun. Hadi hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Abone olduysanız bay bay.